Diyet tavuk salatası yapmak için gerekli malzemeler: yarım adet salatalık, bir yeşil sivri biber, bir adet kırmızı dolmalık biber, bir miktar taze nane, bir miktar maydanoz. Biz su teresi kullanacağız. Siz normal tere de kullanabilirsiniz. Bir miktar tere, marul yaprakları üç dört tane, birkaç tane göbekten ya da iceberg'den birkaç yaprak, bir adet haşlanmış tavuk göğsü, yaklaşık bir avuç kadar haşlanmış kepekli makarna, limon suyu, çok az zeytinyağı kullanacağız. Bir miktar da rokamız var, tuz kullanacağız ve hafiften tat vermek için de hardal kullanacağız. Öncelikle yeşillikleri ayrı bir kapta toplayacağız. Zaten tereler ayıklanmış ve yıkanmış, gördüğünüz gibi ince. Maydanozlarımızı da bütün kullanacağız. Nanelerimizi sadece birkaç parçaya bölüp içerisine atıyoruz. Marul yapraklarımızı elimizle kopartıp içerisine büyük parçalar halinde ekleyeceğiz. Daha önceden ayıklanmış ve parçalanmış olan göbek salatamızdan da ekledik. Bir miktar roka yaprağımız var. Şimdi yeşil biberlerimizi doğrayacağız. Yeşil biberlerimizi de ekledik. Bir adet kırmızı dolmalık biberimiz de var. Onu da ince şeritler halinde doğrayacağız. Hem güzel bir renk katacaktır hem de lezzet olarak daha bir farklı olacaktır. Böylelikle hem diyet bir şey yediğinizi unutmuş olursunuz, hem de yerken daha çok zevk alırsınız. Salatalığımızdan da güzel yarım ay şeklinde birkaç parça keseceğiz. Salatalıklarımızı da ekliyoruz. Gördüğünüz gibi çok renkli, yeşili bol bir ana temel oluşturduk. Bu kısmını lezzetlendirmek için bir miktar tuz kullanacağız. Diyet bir salata yaptığımız için tuzu olabildiğince az kullanıyoruz. Ve bir miktar limon suyu kullanacağız. Lezzetlendirme aşamasında buraya zeytinyağı kullanmayacağız. Zeytinyağı sadece üstüne kullanacağız. Bunu elinizle alttan üste doğru hafifçe tüm yaprakların ve malzemenin tuzlanması için karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi renkli bir görüntü elde ettik. Buradaki miktar bir kişi için çok fazla. Servis yapacağınız zaman kullanacağınız tabağa servis yapacağınız miktarı güzelce yerleştirin.
Hatta üzerine kırmızı biberlerin gelmesine özen gösterin ki ilk görüntü güzel olsun. Daha sonrasında makarnalarla kenarını süsleyebilirsiniz. Kepekli makarna olduğu için hem doygunluk miktarı daha fazla olacaktır. Kalorisi bir miktar daha düşük ve daha sonrasında kan şekerinizi dengelemeye de yardımcı olacaktır. Şimdi üzerine koymak için tavuğumuzdan da birkaç dilim keseceğiz. Tavuğumuzu da güzel bir şekilde yerleştirdikten sonra ortasına çok az bir miktar, sadece bir çay kaşığı kadar hem renk versin hem de yerken belki tavuğunuzu ya da makarnanızı dip sos olarak yapmak için bir miktar hardal koyduk ve son olarak çok az miktarda yaklaşık bir çay kaşığı ya da iki çay kaşığı kadar zeytinyağını sadece gezdiriyoruz. Hem daha parlak bir görüntü olacaktır hem de ilk yediğiniz lokmalarda zeytinyağı tadı daha belirgin gelecektir. Böylelikle kalorisi düşük güzel bir salata elde etmiş olduk. Afiyet olsun.